Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed'e kaldığımız yerden 6. bölüme devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Umarım eğleniriz, keyif alırsınız. Zaten 15-16 bölümde en fazla sürer serimiz ve ondan sonra kamera alıyoruz. Korku oyunları, aksiyonlar müthiş. Her şey müthiş olacak. Göreceğiz. Neyse, hadi ben video geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Oyna bakalım. Hadi. Ne olur lan buradan?
Ah, blast them.
Alec, whatever is the matter?
I have been intercepting nothing but poppycock propaganda about soothing syrup and whatnot. No, I swear to high heavens, if Starrick's monopoly continues...
Alec, I beg your pardon?
Okursunuz alt yazıyı. Ara sıra da ben de okurum.
These are friends of mine. Evie Fry and her brother, Jacob.
Oh,
Evet, biz geldik. Alexander Graham Bell.
Graham Bell.
Linguist, inventor, and technical expert.
Vay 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 vay.
Alec, I have something of a favor to ask you.
Can you fix this?
Bunu tamir edebilir misin?
Oh, looks like the casing's cracked.
Gövde kırılmış gibi görünüyor.
Oh, comes apart.
Ah, dağılıyor. Bunlardan birini Big Ben deki sigortadan tamir etmek için kullanabildiğim aslında.
I say, could have used one of these to fit my fuses on top of Big Ben.
Alec is installing a new telegraph line for our Free Press Association.
On Starrick Telegraph Company.
Tamir et lan bunu terbiyesiz.
Now, if I can mend the fuses connecting independent lines from Big Ben, Starrick will be weakened. Only we are somewhat at a handicap.
Tamir et biz de kullanalım. Reis.
And there.
Evet. Hazır mı lan?
Oh, I've removed the mechanism so it may work with your bracer. I'll put it to use immediately.
Bunu hemen kullanmaya başlayacağım.
Jacob, Mr.
Jacob dur.
Bell, allow me to help you with your fuses.
Oh, you will not find me too proud to accept, Miss Fry.
Ha, bunu kabul etmeyecek kadar aç.
Oh, you could use my crutch if you'd be so good as to hold the reins, though.
Elbette.
I'll take that.
Bunu ben alayım canım.
I can help you.
Size yardımcı olabilirim. Oğlum kız çöktü.
Oh, Miss Fry, so glad you could assist me.
Ona kızız. Sür mü? Ver bakayım reis.
So, Mr. Bell, what inventions are you concocting?
One Tokyo, one Tokyo. Allah pardon.
Telegraph that does not just convey dots and dashes, Miss Fry.
Yardır.
Human voice.
Bas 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 bas.
Sounds a bit of a mouthful. You could just call it a telephone.
Bas.
Telephone? How <laughs> bizarre. Anyway, as you say, the price dependent on the telegraph company.
Hop şuradan. Hop şöyle makas. Allah. Pardon.
Which is why Mr. Green has asked you to set up a free line.
Yardır.
Yes, what is more, other small independent companies have had their lines sabotaged, and they have little means of Finding any broken fuses, which are
Geldim.
To be found on top of Big Ben.
Correct.
Yüksek bina çıkmak için R tuşuna bas. Bir köşenin üzerindeki en uzun mesafeler arasında çekili kalar çekmek için. WS tamam.
Especially as one needs a special government pass to get through the guards.
They will not be a problem. I'll repair the fuses.
Çık bakalım hanımefendi. Hop. Hop. Hop, selamun aleyküm. Hadi. Salın salın salın. Çok iyi. Tamam. Ne yapıyoruz burada? Bir şey yaptık vallahi anlamadım. Tamam. Şimdi karşıya çıkılabiliyor muyum?
All set.
Çık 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 çık. Buradan var mı? Yok gibi. Kızım kendini bıraksana. Kız kendini bırakmıyor bu arada. Şöyle şuradan artık yapıyı salacağım kendimi. Tamam kızım, şuraya kendini sal. Hı. Helal. Başarabildin. Gözleri de çok güzel bu arada. Gözleri güzel. Şimdi.
Lovely view.
Şimdi oradan üste, oradan da diğer tarafa.
Oradan buraya. Buradan oraya. Tırman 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 tırman. İyi başarı ha bu. İyiymiş bu. Şimdi. Hayır lan, neden atladın? Ben onu istememiştim. Abi ben onu istememiştim. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Artık beni imkansız vuramazsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Kızım şimdi hop. Tamam. Helal kızım, helal. Başardın. Hop. Helal. Bunu da yap. Helal. Çok iyiyiz bu arada. Şimdi
That should do it.
ha, bir tane daha mı var? Nerede o? Aha, gördüm. Selamun aleyküm. Zınk. Artist seni çok da bilgişisin lan. O ne lan kafandaki? Çıkar lan onu. Bırak lan o silahı dedim sana. Allah. Ne?
Abi beni nasıl öldürdün ya? Biraz fail yaptık. Evet. Kusura bakmayın. <laughs> Abi nasıl öldürdün beni ya? İnanılmaz. Şimdi her şey yeniden mi? Yapma bunu bana ama. Tamam. Ana iyi, tamam, her şey yapmış. Çok iyi. İn, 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 in. Tamam. Selamünaleyküm.
Thank you very much, Miss Frye.
Çok teşekkür ederim Bayan Frye.
I will now be able to continue with the installation of the new life.
Artık yeni hayatın korumasına devam edebileceğim.
If there's anything else I can do to help.
But certainly.
Evet de.
Please do come and visit me.
Sen beni ziyarete gelin.
Oh, I was toying with this device and have noted down the formula for you. It's not perfect yet.
Allah Allah.
By golly, it works.
Bu ne la? Belki biraz fazla iyi çalışıyor. <laughs> Ne yapıyor lan bu adam?
Atta girl.
Yağlara bakalım. 200 metal birleşeni yağmala. Tamam. Gidiyorum. Pasta. Yürü git lan. Hadi Allah'a emanet. Hop, nereye lan sen? Ah. Terbiyesiz çocuk. Ne yapıyorsun lan sen? Allah. Sen bana çok sert vurmadın mı birader? Sen de yürü git lan sinek. Sen ayı ol ayı. Sen bir git birader. Sen ne yapıyorsun? Allah.
Abi yani basıyorum tuşlara ama. Yani tuşlara basıyorum. Abi bu bölüm biraz fail oldu bayağı bir. Ama abi tuşlara basıyorum. Artistler sizi. Ne oldu lan? İşte baba böyle hepinizi alır. Ha, devam. Üret. Üret ve kuşan. Sis bombası. Devam et. Hayırlı uğurlu olsun. Fırlatma bıçağını geliştiren bir üret. Ha, yaptım. Belle konuş. Tamam, ulaşacağım Belle. Hadi Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Hadi. Tamam. Aha, Bell.
Ah, Miss Frye. I was just showing Jacob the first message was received via the mended line.
Jacob Reis.
Oh, you can keep the rope launcher, by the way. We've managed to procure
Oyun güzel bu arada ya. Oyun güzel.
Excellent work. Thank you again.
You're very welcome, Mr. Bell.
We can now defend the principle of impartial news and free speech.
Bye Bell.
Free is fair.
Özgür adildir.
Free and free is better.
Neyse ya, geç şurasını.
Ha ha!
Başardık mı? Yani. Devam.
Now that we've finished with that distraction.
Who is that?
Şu kim?
Oh, you mean you don't know?
Beautiful train you got here. Miss McBean was just telling me all about it.
Geç geç. Geçelim burasından. Çok uzun sürüyor ya. Sizi sıkmayayım biraz. Çok konuşma sıkabilir sizi de. Beni de sıkar. Hadi bakalım.
This soothing syrup has become the only medicine available in Meraen.
Tamam, bunu da geç. Bunu geçemiyorum.
It bears the Templar Grandmaster's name.
Bunu geçemiyorum.
About time for a visit to the doctor.
I don't see that cure arriving anytime soon.
Pek şifa bulacak gibi değilsin.
And what exactly will you be doing, might I ask?
You know very well.
Çok iyi bildin.
Tracking down the Piece of Eden.
Cennet parçası.
Enjoy your studies.
Allah Allah.
I'll be out killing Templars.
Hadi bakalım. Oy. Aha. Hadi bakalım. Şunu oynayalım.
The train's ours now. May as well make ourselves at home.
Hadi bakalım. Saat vurdu. Saat vurdu. Oyunu kaydetti bu arada.
Ah, another exciting night home.
Evi Fry için heyecanlı gece.
Just on my way out, actually.
Sana çıkmak üzereydim aslında.
I found the Piece of Eden.
Cennet parçasını buldun mu?
Something got to do, hmm? Heal the sick, deflect bullets, control the populace.
Geç bunda ya. Çok fazla sinematik koymuşlar abi. Biraz oyun oynayalım tabii ki, değil mi? Çok sinematik koymuşlar.
The contents of that box are worth more than your life.
Hala sinematik var. Abi şu sinematikleri biraz daha az tutun. Hah, ne oldu şimdi? Şimdi tapınakçı sandığı araştır. Tapınakçı sandık orada. Şimdi ben oraya gideyim. Lan dur, ne yapıyorsun? Dur, oraya değil. Oraya. Aynen.
You're a breath away from bloody death. You know that?
Hayır. Abi çok güçlüler bunlar ya. Bunlar çok güçlü. Vallahi bunlar çok güçlü ya. Ay. Onu kaçırmasaydım iyiydi. Nasıl arıyorum?
You're not getting away that easily.
Tamam. Tamam, hallettim. Hallettim. Çok güzel hallettim.
Did you find it?
Aha, Jacob.
Actually,
There he is! I think it's best we leave.
what did you do?
Aha.
Whoa! Come on!
<laughs> Bas. Bas Jacob, bas.
We need to get this crate back to a safe place. What do you think I'm trying to do? At a guess, I'd say kill us both.
Ben vuramadım.
Stop it! I don't have enough bullets! Jacob, careful! It's papers, Jacob! Documents, research!
Kes lan sesini.
Stop it! I need more ammunition! Jacob!
Tamam.
I need cartridges!
Fine! What are we supposed to do with papers?
Read them! If only we had the time!
That's the way.
Tamam.
If you really want to... My sister will give you a walloping!
I need cartridges!
Use mine!
Daha ver.
Who's a good boy?
Hadi Allah'a emanet.
You are.
Görüşürüz. Çok iyi kaçtık, çok iyi. Helal.
A little more carefully! You're endangering the documents!
Oh, poor document. We're going to have to jump.
Vur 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 vur.
Leave it. Jump now!
Oy tamam.
Well, that was fun.
Görüşürüz.
Must do it again.
Çok iyi bir görevdi. Bayağı sardı. Kitabı aldık. Ve biz de tam bu bölümümüzü burada bitirelim. Güzel oldu. Hadi facecam açıp veda edelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da yani umarım keyif almışsınızdır. Devamı önümüzdeki günlerde gelir ve güzelce akarız diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, şimdilik kendinize bakın. Bay bay.